Merhaba, bu videoda Stata ortamına masaüstünde bulunan bir Excel dosyasının nasıl aktarılacağını göstereceğim. Öncelikle Stata arayüzünün sol üst köşesinde yer alan File menüsüne tıklıyoruz. Açılan listede veri aktarma işlemleri için kullanılan seçenekler bulunmaktadır. Daha sonra File menüsünden Import üzerine geldiğimizde ise farklı veri türlerini içeri alma alternatiflerini görüyoruz. Biz bir Excel dosyası yüklemek istediğimiz için Excel Spreadsheet seçeneğini tıklıyoruz. Bu işlem sonrasında karşımıza dosya seçim ekranı geliyor. Browse diyoruz. Sol taraftaki dizinlerden masaüstü klasörünü seçiyoruz. Ardından içeri aktarmak istediğimiz Excel dosyasını listeden bularak üzerine tıklıyoruz ve aç butonuna tıklıyoruz. Dosya açıldığında Stata bize bir ön izleme penceresi sunuyor. Bu aşamada değişken adlarının doğru bir şekilde okunup okunmadığını ve veri yapısının Stata tarafından doğru algılanıp algılanmadığını kontrol edebilirsiniz. Ben ilk satırda değişken isimlerimin olmasını istediğim için Import First Row penceresine tıklıyorum. Ardından sağ alt köşede yer alan ok butonuna tıklayarak veri setini Stata'ya aktarıyoruz. İşlem tamamlandığında veri editöründe Variable başlığı altında Excel dosyamızın Stata formatına dönüştürülmüş halini görebilirsiniz. BTC Price 1 dosyamın altında BTC Close ve Time Close veri setim olduğu için Variables başlığı altında bu değişkenlerimi görebilirsiniz. Bu videoda bir Excel dosyasının Stata'ya nasıl aktarabileceğimizi göstermiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim.